Arkadaşlar bugün İrem Hoca ile matematik dersi nasıl indirilir, nasıl yüklenir? İlk başta e, ara yerine İrem Hoca ile matematik dersi diyorsunuz. Ondan sonra şu en üstte bak çıktı. Game Jolt. İrem Hoca ile matematik dersi D S yüz seksen Game Jolt. Arkadaşlar sadece buna girme. Alttakiler falan bunlar yalan arkadaşlar. İlk baştakine gireceksiniz. D S bile öyle demiş. Buraya giriyorsunuz. Bakın. D S yorum yazmış bak. Oyunda yüksek talepten dolayı site çökü oyunu indirtmiyor. Alt taraftan link getireceğim, merak etmeyin. Bakın arkadaşlar D S bile diyor buradan indirin diye. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Buraya bastınız. Buradan yükleniyor arkadaşlar. Şu üç noktadan indiriliyor bakın. Şimdi bu açtığınız arkadaşlar açılmazsa şey yapmanız lazım. Arkadaşlar bu açılmazsa eğer WinRAR, WinRAR indirme, WinRAR indirmeniz lazım. Bu arama kısmına da WinRAR indir yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Alta geliyorsunuz biraz. Şuradakine tıklıyorsunuz. Bak şuradakine. Buraya tıklıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Tıklıyorsunuz. Buradan WinRAR yedi nokta on üç Türkçe altmış dört bite tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra indiriyor zaten. Tıkladıktan sonra bakın indiriliyor WinRAR. Gördünüz mü? Ondan sonra dosyayı aç diyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. İsmini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle yaptınız diyelim. Yükle diyorsunuz. Sonra buradan tamam diyorsunuz. Buradan bitti diyorsunuz. Ve WinRAR'ınız indi. Ondan sonra arkadaşlar çıkıp İrem Hoca, bakın burada gözüküyor arkadaşlar WinRAR. Şu. Ondan sonra arkadaşlar yine İrem Hoca ile matematik dersini indirdiğiniz yere giriyorsunuz. WinRAR'a giriyorsunuz.
O zaman İrem Hoca ile matematik dersi tekrar. Bakın buradan yine indirenlere bakıyorsunuz. İrem Hoca ile matematik dersi açıyorsunuz. Yine iki kere tıklıyorsunuz. Bakın burada böyle bir şey çıktı. İrem Hoca ile matematik dersi R A R. Bu arada arkadaşlar. Altta bakın şurada İrem Hoca ile matematik dersi çıktı. Buraya basıyorsunuz. Ondan sonra bakın buna değil, buna değil, şuradakine basıyorsunuz. Bak mouse'da gösteriyorum. Şu. Şuraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada yükleniyor. Burada böyle bir yazı çıkıyor. Da tanınmayan bir uygulamanın başkasına engelleniyor. Bu uygulamayı çalıştırmak için bilgisayarın güvenliğini tehlikeye sokabilir diyor. Ama arkadaşlar inanmayın. Buradan ek bilgiye tıklıyorsunuz. İrem Hoca ile matematik dersi bilinmeyen. Ondan sonra yine de çalıştır dediğinizde oyunumuz açılıyor. Bakın açıldı. Bak.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Böyle arkadaşlar. Belki oyun videosunu da çekebilirim. Herkese görüşürüz. Mutlu kalın.